Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mihrimah ve Altay'a sürpriz yapacağız. Sabırsızlıkla orada bizi bekliyorlar. Bakalım ne yapıyorlarmış. Aha, yoklar orada. Nereye gitti bunlar ya? Hay, buradalarmış. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz öyle ya?
Sürpriz.
Sürpriz bekliyorsunuz değil mi?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? 1, 2, gözlerinizi açmayın.
İki.
3. Bak burada ne varmış.
Açayım.
Oturun bakayım oraya. Oturun bakalım oraya.
Meyve.
Meyve ve sebzeler mi varmış orada?
Baba taşıyor, taşıyor.
Heh, şöyle çekelim şunu.
Taşıyor mu? Taşıyor mu?
Oha, hepsini döktü Mihrimah ya.
Bu, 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 bu. Taşıyor mu?
Ne çalışıyor mu?
Bu.
Ben size soracağım, siz bana söyleyeceksiniz, tamam mı oradan? Anlaştık mı?
Bu ceviz.
Yok, bakayım neymiş o. Sen çok seviyordun onu hani ocağın üstüne koyup yapıyorduk ya, adı neydi bir düşün bakayım. Ortadan kesiyorduk biz onu.
Bu ne baba bu ne?
Bak ipucu vereyim mi?
Bak baba bu ne? Bu.
Bakacağım, bekle.
Bebek.
Bebek mi?
Hı? Bu da kestane.
Mihrimah o kestane. Evet, ipucu vermedim, hepsini söylemiş oldum ama Altay kafamı karıştırdı.
Bu ağaç.
Onu ben de bilmiyorum ya. Bakayım neymiş o?
Ağaç, ağaç bu ağaç.
Ağaç mı bakalım? <laughs> Evet, ağaca benziyor biraz ama bu dereotu.
Hı.
Mihrimah o neymiş? Ters tutuyorsun.
Bu da
Acaba nane mi o?
nane.
Bakayım bir neymiş o?
Nane, nane.
Evet, naneymiş bu arkadaşlar. Bakın, nane.
Bu ne baba? Çivi.
Bakalım neymiş o?
Çivi.
Şimdi Mihrimah bana kağıtların hepsini ver, ben size tek tek göstereceğim. Hadi bakalım. Ver bana hepsini. Oha oha oha, atma atma atma. Yaramaz yaramaz, attı ya.
Havuç, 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 havuç.
Getir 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 getir.
Mandalina. Bebek.
Heh.
Nako, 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 nako.
Şimdi hadi size soracağım, tamam mı? Hazır mısınız? Bak şimdi size soracağım. Bunu çevirince soracağım size. 1, 2, 3. Bu nedir?
Mandalina. Mandalina.
Aferin size. Bildiniz. Bakın çocuklar doğru bildi. Şimdi sıradaki. Bakalım bu neymiş?
Mama.
Bakalım bu neymiş şimdi? Bunu söyleyin.
Ananas.
<laughs> Az değil bu.
Anne.
Sen biliyordun bunu Mihrimah Sultan.
Ne?
Brokoli.
Brokoli.
Evet, brokoli bildiniz. Aferin size. Şimdi bunu soracağız.
Bebek.
Aa, bu neymiş böyle ya?
Bebek.
Yok, ben size çevireceğim şimdi. Bakalım bu neymiş?
Soğan.
Aferin. Şimdi de bunu soracağız.
Soğan.
Yok, bunu soracağız şimdi, odaklasın. Ha.
Bak bu neymiş?
Bebek, bebek.
Muz yiyen bebek değil mi?
Yazmayan.
Aferin size, bildiniz. Şimdi size bunu soracağım.
Kızım.
Çeviriyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Bu ne?
Merhaba. Merhaba.
Aferin size. Bakın arkadaşlar doğru bildi.
Bu benim resim değil. Çok yiyorum.
Evet, Mihrimah bunu çok yiyor. Şimdi tamam.
Bu da benim resim. Şuradaki var ya.
Şimdi bu ne? Bakın bakayım buna.
Dut.
Ne?
Dut.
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 Evet, dut. Aferin size, bildiğiniz.
Bu arkasında da vardı.
Balkabağı vardı ya.
Merhaba, merhaba.
Şimdi bunu bilmeleri biraz zor bence.
Bu ne?
Bakalım bu neymiş? Bu neymiş?
Bu ne? Yedik. İç.
Yok.
Ya bir ya da. Yedik.
Evet, yediniz siz bunu. Halaya gittiğinizde yediniz.
Ya bir ya da yedik.
Çok güzel değil mi?
Ha?
Yaban mersini bu.
Yaban besini.
Baba versin.
Evet.
O da böyle mor oluyor.
Aferin size. Biraz geriye oturur musun Mihrimah? Sen de Altay biraz daha, biraz daha Mihrimah. Heh, aferin size. Şimdi bunu soracağız.
Domates. Domates.
Yok, onu değil, ben şimdi size çevireceğim. Bu ne?
Pat pat.
Pat pat.
Mısır.
Evet. Mısır. Evet. Pat pat dedi. Patlamış mısır.
Patlamış mısır? Ama onun kovası var bizde.
Evet. Şimdi bunu soracağım arkadaşlar. Bunu bilebilecek mi bakalım? Hazır mısınız? Bu nedir?
Domates. Domates.
Aferin. Zaten görmüştünüz. Sizi yaramazlar sizi.
Yok. Görmedik.
Bakayım. Bence bunu bilmeleri biraz zor. Büyük ihtimalle başka bir şey diyecekler.
Bu ne? Bu ne?
Bu neymiş?
Ne?
Bu da yok, çilek değil. Çileğe benziyor. Evet, çilek diyeceklerini zaten tahmin etmiştim. Bunun adı ahududu.
Ahududu.
Bak baba sen bunu diyeceksin.
Evet. Ahududu.
Bunu önce.
Ahududu.
Şimdi sıradaki meyvemiz bu.
Ne?
Arkadaşlar siz de tahmin etmeye çalışın, tamam mı?
Bu ne?
Şimdi bu ne?
Kiraz. Kiraz.
Bakalım kiraz mıymış? Hayır, bu vişne. Kiraza benziyor.
Vişne. Ne? Kiraz
Evet.
Ya baba bu.
da yedim.
Bakın bu vişne. Kiraza benziyor ama vişne. Peki şimdi bunu soracağız. Bunu büyük ihtimalle çocuklar bilemez.
Vişne.
Bu nedir?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu kereviz.
Ceviz.
Evet, bunun turşusu çok güzel oluyor değil mi? Biz yiyoruz turşusunu bunun.
Ben yemedim hiç.
Şimdi bunu soracağız arkadaşlar.
Bu ne?
Bunu siz de tahmin edin bakayım, bilebilecek misiniz? Hadi. Bu ne?
Bu ne? Mango! Mango!
Aferin. Biraz ipucu verdik ama olsun.
Ay.
Şimdi bunu soracağız.
Mango.
Bunu siz de bilin bakayım, bilebilecek misiniz? Bu ne?
Salatalık. Bak.
Evet, salatalığa benziyor ama salatalık değil.
Ne?
Kabak.
Kabak.
Evet, bu da kabak. Diğeri de bal kabağıydı değil mi?
Evet.
Heh. Şimdi bunu soracağız.
Bakın ben size bunu yemeyin diyordum. Hani siz görüyordunuz sürekli ya dışarıda. Böyle çalıların arasında görüyordunuz. Ben size bunu yemeyin diyordum.
Niye?
Bu kuş üzümü.
Kuş üzümü.
Evet. Çünkü bazıları zehirli olabilir.
Ama biraz kırmızı.
Evet. Bakalım bakalım. Bunu kesin bilirler ya. Siz de bilirsiniz bunu kesin. Bu nedir?
Küçük soğan.
Yok.
Küçük soğan.
Bilemediler ya.
Ama biraz minicik.
Yok, bu sarımsak.
Sarımsak.
Evet, biliyorsunuz bunu zaten değil mi?
<laughs> Evet.
Evet, sıradaki meyvemiz bu. Şimdi bunu soracağız.
Sarımsak. Ben bunu oradaki arkadaki şu.
Arkadaşlar siz de tahmin etmeye çalışın, tamam mı? Peki bu ne?
Ne? Ne?
Aferin size.
Ben bunu yedim. Bunu yedim. Ben de yedim bebekte.
Evet, çok güzel. Çok seviyorsunuz değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu soracağız bakalım.
Üzüm.
Ama burada iki tane mi var ya?
Üzüm.
Ama burada iki tane varmış, yapışmış. Şimdi bunu soracağız bakalım bilebilecekler mi? Mihrimah bu ne?
Bu ne?
Altay bu ne?
Sesi söyle.
Bunun adı karnabahar.
Karnabahar.
Evet. Şimdi sırada bu var. Bu daha demin söylediğiniz şey. Yok. Şimdi ben arkasındakini göstereceğim size. Peki bu ne? Uy.
Piyaz. Piyaz. Piyaz.
Aferin, bildiler bu sefer. Bak ne kadar güzel değil mi? Bunlar çok tatlı. Yaz gelsin ben size bir sürü alayım ondan.
Çok seviyorum ben zaten.
Şimdi bunu soracağız. Bakalım bunu bilebilecekler mi? Bunu kesin siz de biliyorsunuzdur. Bu ne?
Patates. Patates.
Aa, en çok kim seviyor patatesi?
Ben. Ben en çok haşlanmışım patatesi seviyorum.
Ha. Haşlanmış patatesi mi seviyorsun en çok? Aferin sana. Peki şimdi sıradaki meyvemiz bu.
Yemiştim.
Bu ne?
Ne?
Ne bu? Bak iyi bak, iyi bak, bilirsin bunu.
Ne?
Altay sen biliyor musun? Çok seviyorsun sen bunu.
Evet.
Adı ne?
Aa! Bu kivi değil.
Değil. <laughs>
Bu ne?
Ne bu acaba?
Anne.
Şeftali.
Bak baba bu neydi?
Nasıl bilemiyorsunuz şeftaliyi?
Bu ne? Ne? Bu neydi?
Şeftali. Bu ne Altay?
Şeftali.
Aferin sana babacığım.
Önce bunu.
Biraz şöyle geri gidin bakayım. Ha, tamam.
Önce bunu. Önce bunu dedi.
Tamam hadi önce bunu soralım. Şimdi bunu soracağız.
Ey.
Yok. Bu nedir?
Acı biber. Acı biber.
Yok, kırmızı biber. Bu acı değil. Bu çok tatlı olur.
Kırmızı biber. Kırmızı ayı.
Evet ama bu biber sadece tatlı oluyor. Diğer kırmızı biberlerin çoğu acı olur. Sadece bu kırmızı biber tatlı olur babacığım.
Aa, ben eşi dedim.
Evet. Şimdi bunu soracağız. Bakalım bilebilecekler mi?
Bunu.
Bu ne peki?
Anne.
Bu ne?
Anne.
Kayısı. Kayısı.
Kayısı. Kayısı.
Evet, siz seviyorsunuz bunu.
Önce bunu.
Tamam bakalım bunu soralım. Evet, daha demin bunu sormuştuk zaten ama o farklı bir şeydi.
Arkasında bir şey var.
Bu ne?
Arkasında bir şey var.
Tamam. Bu ne?
O ne?
Bu ne bu?
Moy.
Mor.
Bu ne?
Soğan. Soğan.
Evet. Şimdi aha bir tane daha çıktı. Bu neymiş? Daha demin söylemiştiniz. Şeftali.
Şeftali.
Evet. Şimdi bakın.
İyi ama söyleyeceğim.
Bunu bence siz de bilemezsiniz. Bakalım benim bebişlerim bilecek mi? Bu ne?
Bu ne? Mantar. Mantar.
Hiç kopya vermedim bir kere.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu mantar, evet. Şimdi bu arkadaşlar bunu soracağız.
Mantarcık.
Bu ne acaba?
O ne? Mantar.
Bakın bakalım bu ne?
Bu çikolatanın içinde vardı.
Evet, adı ne acaba?
Ne? Babamın içinde çikolata vardı.
Evet, bununla çikolata yapılıyor değil mi?
Hı?
Fındık.
Fındık.
Evet.
Önce bunu al.
Hadi bakalım bunu bilebilecekler mi?
Ben sana vereceğim sana.
Bence kesin yanlış söyleyecekler arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü daha önce hiç görmediler. Yani yemediler.
Baba bu kutuya koy bu. Bunun içine koyarız diye.
Biraz geri oturur musun Mihrimah? Tamam. Altay biraz geri otur babacığım hadi. Ne yapıyorsunuz? Kutuyu verir misin ona? Tamam ver, bakıp geri verecek.
Vereceğim gene iyi mi?
Heh, geri verecek. Tamam, o zaman bildiklerinizi kutunun içine koyalım, tamam mı?
Tamam.
O zaman otur bakayım oraya. Biraz geri git. Biraz geri git. Tamam.
Koy.
Yok şimdi değil. Ver bana onu. Bekle. Şimdi size bunu soracağım, tamam mı? Bakalım bilebilecekler mi?
Oo.
Bu ne?
Bu ne? Bunu yemiştim ben.
Yemiş miydin? Aa, ben almış mıydım? Evet, almıştım size.
Hayır. O da başka yerde yemişti.
Ya. Başka yerde mi yemiştiniz?
Evet yedim.
Bunun adı Greyfurt.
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 Hah, aferin sana. Sen söyle. Sen söyle bakayım Mihrimah. Neymiş adı? Neymiş Mihrimah adı?
Greyfurt.
Evet. Bir düzgün oturur musun babacığım? Hadi bakayım. Düzgünce otur. <coughs> Şimdi bunu soracağız arkadaşlar. Bu ne?
Ne? Bu yemiştim ben Galerinin evinde.
Evet, burada da var. Bizim dolabımızda da var.
Çok sevdim. Çok çok çok.
Evet. Bunun adı ne Altay? Biliyor musun sen bunu?
Adı ne?
Bunun adı kırmızı lahana.
Hayır bu mor mor.
Ha, mor lahana.
Moyna.
Mor lahana olur, kırmızı da olur. Şimdi bunu soracağız arkadaşlar. Bakalım. Siz de tahmin etmeyi unutmayın. Tamam, ben veririm kızım. Sen otur yerine.
Ben kayayım.
Tamam, koy hadi. Al da koy hadi. Hadi otur, devam edelim.
Greyfurt.
Şimdi bunu soracağız. Bakalım bunu bilebilecekler mi?
Bunu bildik.
Evet. Bakın bakalım bunu nedir?
Ben fıstık. Fıstık.
Aferin.
Fıstık.
Aferin size. Şimdi sırada bu var.
Bak.
Netlesin biraz. Evet. Heh. Bu nedir?
Bu ne?
Lahana. Evet, söyle, sessiz söyle.
Yeşil lahana.
Evet. Altay bunu içine koyar mısın, kutunun içine? Bildiniz bunu.
Bu arkadakini bilmedik. He, onu bildik değil mi?
Evet.
Arkadakini.
Bak bunu daha önce hiç görmediler. Bilmeyecekler büyük ihtimalle.
Bildik onu, bildik.
Yok. Bu ne?
Bu ne?
Bu daha önce hiç görmediniz. Bunun adı papaya.
Papaya.
Evet, bu da bir meyve.
Buna bunlar diyeceksin.
Bunun adı ne?
Papaya. Papaya.
Aferin size. Şimdi bunu soracağız arkadaşlar.
Bak bitti.
Peki bunun adı ne?
Bu ne? Nay.
Ben... Evet, söyle söyle, evet.
Neydi?
Yok. Daha demin ne söyledin?
Borç.
Maydanoz.
Maydanoz.
Bu ne?
Maydanoz.
<laughs> Evet. Neymiş Altay?
Maydanoz dedim.
Evet, maydanoz. Maynadoz değil. Aha. Altay bunun adı ne?
Maydanoz.
Aferin size. Bunu koyar mısın Mihrimah yerine?
Maydanoz. Üzüm, onu söyle.
Tamam, bunu da soralım şimdi. Bunu soracağız. Çok güzel gözüküyor değil mi? Altay bu ne? Mihrimah bu ne?
Üzüm. Yeşil.
Siz seviyor musunuz üzümü?
Aha.
Baba size üzüm alıyor mu?
Evet.
Oo, çok mu yiyorsunuz üzümden?
Aha.
Oo, ben de çok severim üzümü. Şimdi bunu soracağız. Bekle kızım.
Baba, bundan al. Bak bu çok eski değil mi bu?
Evet. Peki bu nedir?
Bu ne?
Anne bununla size mamalar yapıyor. Güzel mamalar.
Bu ne?
Bunun adı bamya.
Bamya.
Evet, bu bir sebzedir. Evet, bunu koyar mısın Mihrimah yerine?
Baba, bunun adı ne?
Ben koyayım.
Bak. Evet, bunu çok sever Mihrimah'la Altay ama ismini bilmiyorlar.
Havuç. Bu ne?
Bunun adı ne?
Eski. Eski.
Evet ama erik.
Erik.
Evet.
Baba, ondan alsana bize, çok seviyorum.
Evet, biliyorum çok sevdiğini, alırım sana, merak etme. Şimdi arkadaşlar bunu soracağız. Hı. Bakalım bu neymiş, bilebilecek misiniz ya? Bu ne?
Havuç. Havuç.
<laughs> Altay çok rahat bir şekilde cevap verdi. Sanki hiç zorlanmadı. Hiç umursamıyor bile.
Sen.
Altay bunu yerine koyar mısın? Teşekkür ederim.
Baba bu saydı.
Şimdi bakalım bunu bilebilecekler mi? Siz bilebilecek misiniz bunu, bir bakalım.
Bibi.
Hazır mısınız?
Evet.
Altay otur yerine.
Evet.
Altay otur yerine, hadi bakayım.
Tamam. Dur yatağına yapıştıracağım onu.
Hadi seni bekliyoruz. Al bakalım.
Dökme.
Al bakalım. Evet, bu nedir?
Ne? Amut. Amut. Amut.
Aferin size.
Amut de.
Armut.
Amut de.
Armut.
Amut de.
Amut.
Amut. Amut habibi, habibi, amut.
Evet. Bence bunu kimse bilemez. Siz bilebilecek misiniz bakalım arkadaşlar.
Bileyiz.
Siz de tahmin etmeyi unutmayın.
Amut.
Bunun adı nedir?
Ve çikolata.
Yok.
Çikolata.
Altay buraya oturur musun babacığım? Sen de Mihrimah biraz bu tarafa geç. Ablaya yaklaş babacığım. Mihrimah o tarafa geç biraz daha. Heh.
Bunun adı kırmızı fasulye.
Kırmızı fasulye değil, siyah fasulye. Kırmızı fasulye.
<laughs> Al bunu yerine koy. Bakalım bunu bilebilecekler mi?
Kırmızı değil.
Bunu çok seviyorlar. Siz de görün böyle. Bakalım. Hazır mısınız? Hadi 1, 2, 3.
Evet.
Bu neymiş?
Bu ne? Bunu biz yemiyoruz.
Yiyorsunuz yalan.
Yiyoruz.
Yemiyorsunuz mu?
Yok.
<laughs> Yalancı çıkarttılar beni.
Yok vallahi de yemiyoruz.
Bunun adı Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi.
Evet.
Hindistan dedi.
Bunu şimdi kesin bilecekler bak. Geçen gün biz tarlaya ne toplamaya gittik?
Soğan.
Evet ama biz ne toplamak istemiştik?
Soğan.
Yok, soğan topladık ama soğan toplamaya gitmemiştik. Bunu toplamaya gitmiştik.
Hayır, soğan topladık.
Evet, soğan topladık. Ama soğan toplamak için gitmedik. Başka şey için gittik. Onu bulamayınca soğan topladık.
Yok vallahi de soğan.
Evet, soğan topladık diyorum zaten. Bunun adı neydi? Hani anne size üstüne yoğurt koyup yapıyordu.
Soğan.
Yoğurt koyup yapıyordu. Siz çok seviyordunuz ya.
Ha?
Ekşi hani böyle çok güzel.
Ha?
Semizotu.
Temiz ota.
Evet, hatırladınız değil mi?
Temiz ota.
Semizotu. Bakalım.